Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Gördüğünüz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar kasabın son fedaisine geldik. Yani on yedinci seviyeyiz. Sol üst köşeden görüküyor. Bugün arkadaşlar kasabın sonunu getireceğiz. Yani bildiğiniz kasabı öldüreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Gidelim bakalım. Sadece bir koruması kaldı kasabın. Ama bunlar arkadaşlar zor. Mesela ben bunda savaşırım ama diyor ki on yedinci seviyeden daha fazla seviye kazanman gerekiyor. Yani kasabın son fedaisini öldürmeden meydan okumada savaşamam. Mecburen ılgında savaşacağım. Yani turnuvada. Aha, şirret. Şuna bak, kadın. Lan var ya. Saçlarını uzatmış, kendini bir şey zannediyor. Aa, hiç kimse beni alt edemez. Ilgın da olsa cevabını veririm. Aa, öyle mi dedim la? Yok şey yani ay. Aha, izin ver. Şerefsiz. Ulan iki vurdu öldüm lan. Haksızlık bu. Aa, hain adamlar. Aa. Lan bu bıçak atıyor ki ben. Ulan nasıl oldu lan bu savaş? Kahretsin, bıçağımı değiştireceğim. Ağır bıçağım var. Ben bunu nasıl atayım düşmana? Aa, şu şirreti öldüreceğim. Gel buraya şirret, gel. Aa, fena tekme. Aa, lan az alan bıçak değdi bana. Aa, kahretsin, seni yok edeceğim şirret. Gel. Aa. Bir izin vereydin yani. İşini bitireceğim seni. Gel buraya. Seni yok edeceğim. Aha, bıçak atmasına izin vermemeliyim de bu beni öldürür lan. Aa. Yok olacağız, anlaşıldı. En azından bari bıçağımı değiştirip bu dövüşte yer almalıyım. Başka türlüsünde yenilirim. Haydi bakalım. Hayır lan. Yenildik. Ilgın. Bu çok güçlü. Turnuvayı yenmemiz imkansıza çok yakın. İmkansız olunca bakın halimize yani. Yani ben bunlara ne yapayım? Hemen gidip bıçağımı değiştirmem lazım. Eski ve dökülen bir bıçak alacağım. Buna mecburum. Keşke arttırabilsek ya. Arttıramıyorum ki. Ya kahretsin böyle bir şey. dört yüz on beş bunun gücü. Bunun gücü üç yüz doksan. Çok zayıf. Aha, imkansız oldu la. Turnuva niye imkansız oldu? Savaşmak zorundayım. İmkansızla savaşacağım. Zira şirrete başka türlü yenemem. Lan var ya, çok kötü bir duruma düştük arkadaşlar. Ha, şans dileyin. Aha. Aslında o kadar da imkansız gibi gözükse de yani öyle değil lan.
Gel buraya Şirret. Senin var ya ananı bile Şirret. Aa. Oo, vaktinde attım da hiç gerek bile yoktu. Oo, güzel gidiyorum. İmkansızı yeneceğim arkadaşlar. Tarihte ilk. Evet, imkansızı yenen bir adam gördünüz mü siz bu oyunda? Aha. Lan erken konuştum lan. Kalk bakalım Şirret. Seni yok edeceğim Şirret. Gel bakalım. Ha, yapma lan, şunu yapma. Ha. Tüm emeğim boşa gidecekti az daha. Şirret'i yendim bir round. İmkansızı yeneceğim. Ha, imkansız bile olsa Şirret hiç kimse arkadaşlar. Yani en azından bunu sa- sağlayalım diyecektim. Hayır, Şirret'e yenilmeyeceğim. Hayır. Yenilmeyeceğim. Sakin olacağım. Al şunu. Şunu da al. Güzel. Bıçak at. Bıçak at. Güzel. Tamamdır. Çok dikkatli olmalıyım. Şirret bir tekme atarsa canım full götürüyor. O da çok fena bir şey. Al bunu. Brutal oldum yani şu Şirret'i yenebileyim diye. Lan var ya, Şirret çok güçlü bir kadın ama işte böyle. Tamamdır. Lan var ya, emeğimizi boşa götürecek bu Şirret. Gel buraya Şirret, gel. İşte budur. Şunu şey yap. Şöyle yapacağım. Ha. Lan bir tekme atması yeter beni yenmesi için. Tamam, bıçak atacağım, bıçak. Aha, o daha iyi atıyor. Kahretsin. Tamamdır. Son çaremiz arkadaşlar bıçak atmakta. Ya bıçak atarak onu yeneceğiz ya da öleceğiz. Başka hiçbir çaremiz yok. İmkansız yenmezsek kasabı asla öldüremeyiz. Son şansımız Şirret'i imkansız da yenmek. Hazırsanız turnuvadan bir imkansızı sileceğim. Gördünüz mü? Tamamdır. İmkansızı yenebildim. Süper yani. Var mıdır lan bunu başka yapan? Tamamdır. bir milyar da para kazandım. Geçti mi güzel. Seviyemi arttırabildim nihayet. Sarsıntı alalım şunu. Altın yok, güzel. Tamamdır. Son şey bu silahlar. Safir dış. Bu güzelmiş. Bomba özelliği var. Tabii ki de bunu alacağım. Lan var ya, tüm gücüm silaha gitti. Bunlara para kalmadı. Ha, en pahalısını al. Benim gözüm en güzelindedir. Bakayım. Ha, bunu almak da fazla zor değil. Lan siparişliymiş. Şunu da para harcayalım. Lan beklemek zorundayım. Kahretsin. Neyse, fazla önemli değil arkadaşlar. Haydi bakalım, gel bakalım kasabın fedaisi. Kim lan bu? Ha, Reaper. Bakayım, evet Reaper'mış. Gölge versus Reaper. Bundan sonra da sırada kasap var arkadaşlar. Kasap öldürmek tabii ki de kolay değil. Zor bir şey. Ama ben bunu yaparım. Ben. Lan var ya, dua et bıçağım çok zayıf. Dua et ona.
Şöyle yapalım. Tamam güzel. Bombayla patlattık herifi. Süper. Bu bomba özelliği çok iyi arkadaşlar bu bıçağın. Ha. Gel lan. Gel. Şöyle arttıralım. Gel lan kerata gibi. Beni yenemeyeceksin. Savaş. Go. Aha. Ulan iyi dövüşüyor bu da. Şöyle yap. Bize canımın arttırma özelliği var. Hiçbir şey yapamazsın. Bakın. Hoppa. Bomba patlattı onu. Şimdi şöyle al sen. Aha. Uu, kanımı içiyor lan adam. O en güçlü hareketini yapmana izin veremezdim. Özür dilerim Reaper. Ha? Al şunu. Aha. Bıçağımı ha? Gel buraya. Sadece büyüyle değil. Senin canını alacağım. Bu kadar. Aha ölmedi lan. Ha şimdi öldü. Reaper'ı ezip geçtim arkadaşlar. Bakın seviyem brutal. Meksika soğukluğu mu? Ha, ha, çok kolay olacak demiştim size. beş bin hem de seviyeye bak. Ne yenilgimin anlamı yok. Bu adam mezarın olacak. Kasap hayatını sonlandıracak. Öyle mi canı? Kasap hayatımı sonlandıracakmış. Bak sen görüyor musun sen şu işi? Meydan okuma neymiş? Ha bu çok... Niye ayrılayım lan? Aa, işinizi bitireceğim. Ne olmuş? Ha, Kunai. Kunai'deyim ben. Niye? Şunu alacağım para verip ve kask alacağım. Şunu alalım. Ve son paramla arkadaşlar mecburen lejyoner kaskını almak zorundayım. Tamam artık turnuvada ve diğer e, aşamalarda savaşmaya hazırım. Şöyle. Ne? Gerçekten istemiyor musun? Başka birisi bu fırsat değerlendirecek. Aa, ne olmuş? Ya anlamadım ki. Ne yapmam gerekiyor lan? Keriz. Bakayım. Kunai, Kunai, Kunai'yi al. Aa, neredeydi o, unuttum. Ne? Nasıl unutursun la? Aa, neyse pek önemli değil. Ayrılacağım. Ne yapayım ben, fırsatmış. Ne? Niye savaşamıyorum? Ha on yedi büyü seviyesi bir de diyor. Büyüye param yok ama yine de bakacağım bakayım. E o zaman ben burada savaşamam ki. İşinizi bitireceğim sizin. Neyse pek önemli değil. Turnuvada savaşacağız. Ilgın böyle ama savaşacağız. Bakalım bunu yine... Ulan yine mi bela? Şu belanın belası olacağım ben. Bekleyin siz.
Ya yok edeceğim ben bu çocuğu. Gel bakalım lan çocuk. Yok olmaya hazırlan. Hop güm. İşte böyle patlatırlar adamı. L N X'in de böyle bir özelliği vardı. Aha, bizim ve gel şuraya. Al bunu, yeni silahım nasıl, beğendin mi? Aha. Şöyle güzel. Çok az kaldı. Gücü hissediyorum. Al bunu. Aha, ölmedi lan. Hiçbir şey olmadı. Aha. Ya koskoca büyü attık, bir şey yapmadı ki. Güzel. Safir dışı yok etti onu. Dişi daha doğrusu. Round iki fight. Gel bakalım buraya çocuk. Ilgın bile olsa ben sökerim. Dağıtırım bu ılgını. Aha. Lan bu da iyi vuruyormuş ama her iyi bir şeyin de bir sonu vardı. Şunu şöyle vuralım. Aha. Lan şerefsiz. Bu iyiymiş ama yapamayacaksın. Hayır. Hayır. Öldürecek lan beni. Aha, hayır. Neyse. Fazla telaş yapmayacağım. İlk roundu ben aldım neticesinde. Şunu bıçakla öldürebilir miyim? Hayır. Hayır, böyle öldüreceğim. Güzel. Yok ettim lan adamı. Hoppa, iyi ödüller veriyormuş. Güzel. Şöyle aldım, güzel, tamamdır. İmkansız mı? Yok, ılgınmış. Burada niye savaşamıyorum anlamadım. Ulan var ya, Sensei'yi öldüreceğim Sensei'yi. Hadi Sensei. Safir dışını güçlendireceğim. Güçlendirelim. Aha. Daha fazla alamıyorum. Kahretsin. Ee, şu on sekizi aldım değil mi? Evet. Çelik miğfer mi? Ne lan bu? Almayacağım tabii ki de. Aa, işte bu lejyoner zırhı almışım. Tamam o zaman niye böyle vaziyete düştüm ki ben? Ha, sadece büyü eksikliğim var. Büyü seviyem çok düşük. on altı seviye. Ha, onu da idare etmek zorundayım artık. Bu ne? Meksika soğukluğu aldım. Tamam. Ya şu kolay ama dövüşemiyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Ulan var ya, şu Mayı var ya, öldüreceğim. Büyüyü artıramıyorum. Olsun, ben de ılgınla dövüşürüm. Yok edeceğim. Demiştim yok edeceğim diye. Raven kim lan? Yok, Irevan. Ha ha ha. Şaka yaptım. Haydi bakalım. Gel bakalım, bu kim lan? Soytarı zibidi. Gel buraya. Senin gibiler mi yenecek lan beni? Ilgını ben böyle işte yok ederim. Ha? Birazcık ılgın olma, soğuk ol. Hı? Yaptığım da hiç şaka mıydı lan? Lan gel artık buraya, öldüreceğim seni. Aha. Bıçak da atamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum lan, çok yakın. Alçak herif. Oo, hem öldürdüm hem silahını attım. Süper. Gölge imkansızı bile geçebilmiş adamdır. İmkansızı geçen ben ılgını mı geçemeyeceğim? Gel lan buraya. Aha. Abi bizim be.
Oo, iyi oldu bu. Aha. Aha, nerende patladı o senin? Aha. Sinirlendin, sinirlenme lan. Aa, ihtiyacın olur. Aha. At şu büyüyü. Bıçakla hayır. Aa yok, ölmedi. Az daha büyüsüyle beni öldürebilirdi belki de. Hayır lan, yaklaşacak bana. Alçak adam öldür. Aa, öldürdü beni. Ya sen beklersen. Aa, şimdi safir dişiyle ben seni öldüreyim de bekle görsen. İmkansızı uttum. Seni de utacağım. Yeneceğim seni de. Ha, gel bakalım. Aa. Yenemedim la. Ha, iyi bıçak atıyorsun ama benim tahminimdeki kadar iyi değilsin çocuğu. Bombayla havaya uçurdum herifi. Gel buraya. Seni bıçakla öldürürüm. Aha, ölmedi la. Ha, fark etmez. Yine de öleceksin. Küçücük canınla mı öldürecektin la beni? Kerata zibidi seni. Haha. Alalım şu paraları, güzel. Kahretsin, on sekizinci seviyeyi doldurmak çok zor. Hatta imkansız. Hmm, şurada bir savaşamaz. Düello. Hayır hayır, düello olmaz. Turnuva imkansız. Yine dövüşsem yine utabilir miyim acaba? Hayır utamam, yenemem. Çok güçlü. Aa, en azından zırhımı güçlendirmeliyim arkadaşlar. En önemlisi zırh. Diğerlerini çöpe at. Tamam, bekleyecek miyiz? Bekleyelim, mecburuz. Bekleyeceğim. Tamamdır. Lan bunu bekleyemezdim. Üzgünüm. Buna da mı acaba arkadaşlar para versem yükselmesi için? Vereceğim lan. Bakalım ılgın oldu mu? Hala imkansız. Ya savaşacağız artık. Başka çaremiz yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi turnuvanın son etabındayız. Son etabı da tam tamamlarsak kasaba gideceğiz. Ay, heyecandan konuşamıyorum la. Son etap. Şu zalim denen kerata zibidiyi öldüreceğim. Şuna bak, kasabı bundan sonra kasabı öldüreceğim. Yani bu ne bir, bir şeref. Kasabı öldürüp onun mührünü alacağım elimden. O mührü zira o taşımaya hak etmedi. Hak etmeyecekti. Aha. Sen de bir sus da. Kerata zibidi zalim. Demek sen zalimsin. Ha? Sen zalimsin. Şimdi ben buna göstereceğim arkadaşlar zalimi. Gördünüz mü zalim? Aa, ne kadar zalimmiş bu. Gel buraya. Ha, lan anımı kollayıp bıçak atıyor şerefsiz. Yok edeceğim seni. Bekle sen, bekle. Canım doluyor Allah'tan. Yoksa var ya, haksız yere galip olmuştu bu şerefsiz alçak. Lan bir bırak artık beni. Alçak köpek. Lan var ya, ben bu safir dişinin şimdi başlayacağım. Bir kez bile vuramadım lan safir dişi silahıyla. Lan bari bir kez vurayım. Aa, tamamdır.
Güzel. Şunu bıçak alan. Oh, son anda kurtuldum. Oh. Ölüyordum lan. Son anda. Şerefsiz. Ya o kadar şerefsizin silahı iyi ki. Benim silahım güçlü ama çok kötü. beş saate gidiyor, görüyor musunuz? Gel buraya. Aa, seni yok et. Aa, ulan bir izin vereydin şerefsiz. Aa, uçağı görüyor musunuz? İzin bile vermiyor vurmama. Seni yok edeceğim, bekle sen. Canımı doldurabildiğim kadar doldurdum da neye yarar kim bilir. Gel buraya gel. Yok olacaksın. Zalime bayağı bir sinirlendim. Ondan daha zalim var, o da ben. Aha. Gördünüz mü? Ünlüymüş. Al sana ünlü. Sadece bu ünlü olarak değil. Kasabın kafasını kopartarak da savaşacağım. Bakayım. Ha, böylesi de varmış. Önemli olan yalnızca en güçlü kurtulur. Onlara kesmek ve parçalamayı öğretecek, eğitecek ve yetiştireceğim. Şimdi sana farklı bir ders öğreteceğim. Öyle mi canım? Ha, her zaman bekleriz. Şuna bak, tipine bak. Demek bana farklı bir ders öğretecekmiş. Çok merak ettim o dersi. Ha, şimdi ben sana başka bir şey öğreteceğim. Bekle sen kasap. Ha, alçak herif. Ha, demek küçük çocukları kas- kaçırır ve o çocukları zorla eğitirsin ha. Lan küçük çocuklardan sen ne istedin adi kasap? O kasabı perfect yaptım lan. Küçük çocukları kaçırıp hiç kimse onları kullanamaz. Oo, bu da iyi vuruyormuş. Ulan bıçağı atmayın arkadaşım. Atmayın şu bıçağı. Şimdi ben size atacağım. Ne? Lan bu herif de bayağı iyiymiş. Ne oluyor lan? Gel buraya. Lan o da bana vurdu, ben de ona kahretsin, canımı götürüyor alçak. Gel buraya, seni yok edeceğim. Küçük çocukları nasıl kaçırırsın sen? Adi kasa. Sırf ordusunu güçlendirmek için ha. Bayağı sinirlendim ben bu menuna. Aa. Ha, şerefsiz kasap gel buraya. Büyüsünü kullandı ama benim de büyüm var. Hesaba katmadığı tek şey o. Aha. Lan yeri sarsıtmaya utanmıyor musun sen? Ha, ağırlı, kilolu, şişman. Bende de L N X'in patlama gücü var kasap. Sende deprem varsa bizde patlama var. Ha, son round yenersem yenerim. Ha, üç sıfır yapacağım lan seni kasap. Oo, iyi vuruyor bu da. Lan yeter lan artık. Oo, bayağı bir sinirlenmiş bu kasap belli. O neydi lan? Hem normal bıçak atıyor hem başka bıçak atıyor. Şerefsiz görüyor musunuz? Hoppa, öldüm lan. Hayır. Aa, nasıl lan? iki bir. Hayır hayır, yenemeyecek. İzin vermem buna.
Gel lan kasap. Seni patlamayla yok edeyim de bak sen gününe. Yok olacaksın. Diğerleri gibi. Aha, büyü bir işe yaramadı ama. Neyse. Aha, gel buraya. Hayır hayır, baltasını kullanırsa kanla canımı götürür. O alçağın bunu yapmasına müsaade edemem. Ha, tamamdır, yendim kasabı. Yendim kasabı. Süper brutal oldum. Taze etmiş. Al sana taze et. Ha, kasabı yok ettik. Üç altın, üç altını. Lan ben cani değilim, çocuklara bir hediye sundum. Gücüm ve şiddetin ne? Lan şerefsiz. Bir de aha, kırmızı mühürü kazandık. Aa, doğru söylüyor sensei, geri dönmek yok. Başıma bu sefer nasıl bir bela açacaksınız falan diyor sensei. O Wasp imkansız. Sağ ol Wasp, değmez. Sahne dört. Korsan tahtı. Oo. Burada işler kızışacak. Lan ne diyor bu, yöneticisi kim? Tabii duydum, bir süre önce korsan kral kayboldu. Kız kardeşi Wasp başa geçti ve artık limanı o kontrol ediyor. Lan var ya, Wasp hain. Muska mı dedin? Bu kulağa tanıdık geliyor. Wasp'a ulaşmak kolay olmayacak. Bu aralar başı belada ve saklanıyor mu? Neyse bakarız ona. Hmm, gölge yok. Buna gerek yok. Teklifmiş. Turnuva ne? Turnuva bile imkansız. Bu da imkansız. Bunu yapmam için on sekizinci seviyeyi geçmem lazım. Tabii meydan okuma sayesinde. Bir saniye, ne oluyor lan? Tamam, indirelim bu. Ulan bağlantı hatası olmuş. Oldu bu iş. İndirdim, güzel. Ha, ne oldu la? Ne oldu? Ulan dondu birazcık. Yok, donmadı. Güzel çalışıyor. E niye burada kaldı? Ha. Silahları gösteriyor. Şimdi aynı fiyattan daha çok jeton yok. Gerek yok. Gerek yok lan. Maya bak. Senin şimdi ağzına tokadı çakacağım. Ne oluyor lan? Oyun dondu kaldı. Şuna bak. Benim büyü seviye. Ha, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Bugünkü videomuzda arkadaşlar kasabın en son fedaisini ve kasabı öldürüp kasap bölümünü geçmeyi başardık. Ve Wasp bölümüne ilerledik. Eğer böyle daha fazla Super Shadow Fight iki ile videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, o zaman bildiğiniz gibi kanalıma abone olup videolarıma da lütfen like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye. Bu ne lan Shadow Fight iki? İsterseniz sonuna da bakabilirim arkadaşlar. Süper olur yani. Ha, evet arkadaşlar. Söylediğim gibi arkadaşlar yani bu kadar. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.